Bu sefer müdür değildim. Size hep casino açtım, casino kapadım, şudur budur bir sürü hikayeler anlattım. Öncesinden de bahsettim, aşağıda videoları var. Bu işe nasıl girdim, nasıl yükseldiğimi anlatmadım. Şimdi size nasıl yükseldiğimi anlatacağım. Yani dealer, inspector, pit boss and manager. Çok havalı. Ve bunu şahane bir hikayeyle anlatacağım. Junket. Ya casino junketları. Casino junketları bir şehir efsanesi değil. Junket kelimesine gidin bakın Google'dan, oradan buradan karşılığını görürsünüz. Bir dünya saçma sapan peynirli meynirli anlamları olsa bile kasinoda, casino camiasında kumar amaçlı seyahat etmenin adı junket'tır. Şimdi size gelmiş geçmiş en acayip casino junket'ını ve benim nasıl yükseldiğimi anlatacağım. Ama önce siz şuradan abone olun. Vallahi abone olmayanlar seyrediyor, kaçıyor. Taşmayacağız oğlum. Abone olun. Ankara Sheraton'da dealerlık yaptım. İstifa ettim. İzmir'e gittim. İzmir Grand Balçova. Ya teleferiğin aşağısı da şimdi üniversitenin bir şey fakültesi. Orası eskiden oteldi. Grand Balçova Oteli'ydi. Altında da casino vardı. O başka bir hikaye. Orada biraz çalıştım. Baktım orası sakat. İstifayı bastım. Cebimdeki paraları saydım. 1400 dolar param var. Dedim ki 1400 dolarla benim gidip iş bulmam lazım. Antalya o zamanlar popüler olmuş. Ben de bu işi kapmışım falan filan. Inspector olmuşum hızlı bir şekilde. Atladım arabaya. Arabam yok. Arabaya atlayamadım. Atladım otobüse, Antalya'ya gittim. Antalya'da kumarhaneler birbirinden uzak. O yüzden de gittim bir araba kiraladım. En babasından bir Murat 124. Süper araba. Birkaç tane kumarhaneye gittim, dedim ben böyle böyle inspektörüm, cartım, curtum. Beni işe alır mısınız? Baktılar ettiler, abi ihtiyacımız yok dediler. Ta ki Antalya Rönesans, Net Holding. Net Holding o tarihte Türkiye'de kumarhanelerin kralı. Neden? Mafya yok, mufya yok, besim tibuk var. Daha kurumsal bir yapı. Biz öyle biliyoruz. Arabayı park ettim, içeriye girdim, dedim ben iş istiyorum. Dediler kimsiniz? Dedim Serdar Tavus. İleride burada müdür olacağım. Onu demedim. Gelin dediler, Nuri Bey var. Nuri Bey de tesadüf o gün kumarhanede. Nuri Bey, kulakları çınlasın, çok severim. Güney Kasinoları koordinatörüymüş. Sonradan öğrendik. Aa, işleri de o gün hafta içi çok da müşteri yok. Gelsin gelsin dedi böyle. Gittim ben. Böyle bir baktı bana. Boylu poslu. Dedi ki sen nerede okudun? Dedim ODTÜ. Deniz Sesi, Deniz Harp okudum. Oğlum ne işin var lan kumarhanede dedi. Dedim abi seviyorum ben bu işi. Table test yapalım bu arkadaşı dedi. Table test şu demek.
Oyunları nasıl oynattığını görmek istiyorlar. Blackjack, rulet, poker. Poker kolay oyun. Ben Blackjack'te efsane bir adamım. 1.89 boy, aha böyle. O zaman saçlarım da var. Bu videonun kapağında soranlar için eski dönem video resimlerimden bir tanesini, fotoğraflarımdan birini koydum. Gidin bakın. Böyle hoş bir adamım yani. Şimdi de fena değil. Tak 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 tak. Dediler ki oğlum nasıl blackjack oynatıyorsun sen? Dedim abi blackjack'i ben icat ettim. Rulet. Oğlum rulet benim iki kolum kadar. Ben masayı kıpırdamadan temizliyorum. Kazanan numaraya dolly'yi, o küçük beyaz şeyi koyarsın. Etrafını açarsın. Tak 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 bunları yaparsın. Dediler tamam ne zaman başlarsın? Dedim abi hemen başlarım. Nerede kalıyorsun? Dedim arabada. Araba. <laughs> Antalya'da bir otelde kalıyorum. 5. sınıf, yani 5. sınıf bir otel. Tamam dediler sen yarın gel sana bir kılık kıyafet yapalım. Ama dediler bir şart var. Biz Net Holding'e inspector almıyoruz. Dealer başlayacaksın. Biz seni bir göreceğiz. Ya beni tekrar dealer yaptılar. Ama bu dealerlık meselesi sadece 2 ay sürdü. 2 ay sonra Nuri Baba, sonradan tabii Bey Baba oldu. Serdar dedi oğlum hakikaten sen inspektörsün dedi. Ve Net Holding'de 3 sene 5 sene sürer dedikleri o kademeyi ben tak 2 ayda atlattım. Sonra ne mi oldu? Bak şimdi. Esans Net Holding'in Antalya'daki 2, daha doğrusu 3 kumarhanesinden bir tanesi Alanya. Onu sonra uzun uzun anlatırım. Orada 3 defa müdürlük yaptım ben. Sheraton Antalya var. Orası şehir kasinosu. Rönesans var. Rönesans Antalya bölgesinin o dönem en kaliteli oteli ve kumarhanesini net işletiyor. Bunları geçelim. Inspektörüm. Casinoda bir olaylar oldu. Şu oldu, bu oldu. Yönetim değişti. Nuri Baba gitti. Başkaları geldi İstanbul'dan. Ondan sonra arada gruplar geliyor gidiyor. Onlara biz junket diyoruz. Lan dediler ki bu çocuk acayip. Rakamları tıkır tıkır 3 ile 5 ile çarpıyor. Yorulmuyor. Taş gibi de herif. Lan dediler bundan pit boss olur mu? 2 tane de rakibim var. O rakipler Net Holding'de daha eskiler. Ama bendeki hırs onlarda yok. Onlar da akıllı çocuklar. Hani akıl zeka falan demiyorum. Bir de bende şeytan tüyü var. Bir gün o İstanbul'dan gelen doktor olan müdür, onu aşağıda bahsettim. Vasfi'yi ayrı anlatırım, çok yakın arkadaşım. Serdar dedi gel.
Buyur dedim Vasfi. Seni dedi pit boss yapıyorum. İşte bu. Bir senenin içinde 2 ayda inspector, 8-9 ay sonra da pit boss olan herhalde Net Holding'de çok fazla adam yoktur. Pit boss oldu. Pit boss şu demek. Dealer var, oyunları oynatan vatandaş. Genelde bunlar papyonlu mapyonlu çocuklar, kızlar falan filan oyunları oynatırlar. Bunların masasının başında eskiden sandalye vardı. Hala var yok bilmiyorum. Ya bir masaya ya iki masaya bakan bir tane daha adam var. Onlar ceket giyerdi. Smoking ceket böyle. Dealer'lar yelek giyerdi. Bu inspector'lar smoking giyerdi. Pit boss'sa salonu yöneten adam. Gerçek anlamda pit boss kumarhanedeki bana göre en önemli iki adamdan bir tanesidir. Bir tanesi kumarhanenin en başındaki genel müdür, müdür adı neyse odur. İkincisi pit boss'tur. Herkesi tanır. Her şeyi bilir. Bütün rakamları kafasında tutar. Oyuncuların cebinde kaç para var, kim kaç parayla oynuyor, kaç para cash out yapmış, hile var mı, hurda var mı? Hile hurda müşteri tarafından. Para transferi yapılıyor mu, biri kredi alıp öbürüne veriyor mu? Gibi bütün şeytanlıkları görüp, duyan ve bunlara müdahale eden adamdır. Aha o benim. Pit boss oldum. Kasinodaki personel, biz personel staff deriz, bir çalkalandı. Vay dediler, bu ibne daha yeni geldi, pit boss oldu falan. Oğlum boru mu lan? O kadar okul okuduk, o kadar zekamız var, halı sattık, onu yaptık, bunu yaptık. Ben olmayayım da kim olsun? İşte o gün pit boss oldum. Pit boss'luğun raconu şudur. O smokinleri, yelekleri falan çıkarırsın, takım elbise giyersin. En önemli kısmı budur. Pahalı bir iştir. Çünkü neden? Öbür smokini bilmem neyi falan filan şirket veriyor sana. Takım elbiseye gidip kendin alıyorsun. Ve bir takım elbiseyle de 6 ay aynı yere gelemez. Mecbur birkaç tane takım elbise olacak. Ya ulan dedim pit boss olduk ama paranın yarısı dedim takım elbiseye gidecek. Aldım bu takım elbise. Babasını aldım. Oğlum boy var, pos var. Kravat zaten bana yakışıyor. İşte pit boss'lukta ilk salona çıktığım gün böyle. Pit boss ne yapar? Öncelikle masalardaki dealer ve inspector'ları değiştirir. 20 dakikada bir, 40 dakikada bir. Bunu size uzun uzun anlatırım. Geçin bu konuyu, yazın aşağıya soruları. Bunlarla ilgili başka video çekeriz. Konumuz junket, bugün oraya gelmem lazım. Ama kafası İçeride müşteriler de kim ne oynuyor, kaç para oynuyor, ne almış, ne vermiş bunları bilmesi gerekiyor. Çünkü müdür pitboss'u çağırıyor. Oğlum ne oluyor der. Abi salonda 28 bin dolar kârdayız. Win denir buna. Yani drop murop. 400 bin dolar drop var. Şu adamda 40 bin var. Şu 60 bin oynuyor. Şu dedim pezevenk ondan 10 bini buna verdi. Cash out etmeye çalışıyor. Onu durdurun gibi. Bütün salona hakim olması gereken insan pit boss'tur. Çoğu büyük kumarhanede birden fazla vardır. Pitler vardır. Ama o zaman tek pit var. Tek de pit boss var. Onun adı da Serdar Tavus. Görevleri anlatırız. O sene, o yaz gezegenlerin hepsi güneşin karşısında karşı karşıya dizildi. Ay da dünyanın arkasına düştü. Gerçekten mucizevi bir tarihsel döngü oluştu ve iki bayram kesişti. Bir tanesi bizim Türkiye'de kutladığımız Şeker Bayramı, uzun tatil, öbürü de İsrail'de kutladıkları adı sanı tuhaf olan hala hatırlamadığım o bayramlardan biri. Ya iki bayram kesişti ve bunlar yaza denk geldi. Bu ne demek biliyor musunuz? O tarihte bize hem İstanbul'dan hem İsrail'den junket gelecek demek. Şimdi gelelim junket konusuna. Önemli. Junket, kumar oynama amaçlı yapılan seyahat. Ama bütün masrafları kumarhane şirketi ödüyor. Kime? Herkese mi? Hayır. Sadece nitelikli kumarbazlara. Hani bugün borsada, yatırımda falan nitelikli yatırımcı deniyor ya. Nitelikli kumarbazlar bir yere gitmek istedikleri zaman orada da kumarhane varsa o şirket onların bütün masraflarını ödüyor. Ne demek bu? Uçak, otel, yeme, içme ve başka ihtiyaçları varsa hepsi, onların hepsini burada maalesef anlatamayacağım. İstanbul'dan gelen junket, Swiss Hotel The Marmara'nın en önemli müşterileri ve bunlar her yaz mutlaka Antalya Rönesans'a bir tur yaparlar. Ve bunlar beraber seyahat ederler. Neden biliyor musunuz? Çünkü beraber kumar oynamayı seven insanlar bunlar. Hepsi İstanbul'da her akşam birbirlerini görüyorlar. Kumar oynarken de beraber olalım, hep beraber oynayıp beraber paraları yiyelim istiyorlar. Aynısını İsrail grubu var. İsrailler her hafta sonu geliyor. Genelde perşembe günü geliyorlar, pazar günü geri dönüyorlar. İsrailler hasta kumarbazlar. Aşağıda anlattım. Dünyanın en hasta kumarbazları Uzak Doğular. İkincisi İsrailler ve Yahudiler. Üçüncüsü de maalesef bizim Türk hemşeriler. Bunlarla ilgili de günün birinde anlatırım.
Vasfi çağırdı beni, müdür Serdar gel dedi. Dedim baba ne oldu? Dedi Serdar bak listeye. Baktım iki ayrı liste. Biri Swiss Otel'in o tarihteki en baba kumarbazlarının ismi, soyadı, kaç kişi oldukları. Peki bunlar aşağı yukarı 300-400 kişi civarı. Peki al dedi, bu da öbürü. Öbürü de İsrail grubu. Onlar da toplam 500-600 kişi. 900 küsür kişi geliyor. 9 gün boyunca. Vasfi dedi ki sıçtık. Dedim Vasfi sıçtık. Ne yapacağız? Şansımız yok. Masa sayısını arttıracağız. <clears throat> Diğer kumarhanelerden personel alacağız ki bu çok yaygındır. Grup geleceği zaman diğer kumarhaneleri ararsanız hafta sonu size 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi gönderirler falan filan. Abi grup o kadar ağır ki The Marmara'nın o zaman başında Eren abi var. Eren abi de geliyor. Ulan hepsini geçtim. Bizim Rizeli gelen de geliyor. Oğlum dedim Serdar, yeni pitbosun. Tek pitbosun. Bu grup iyi geçerse müdür olursun. Kötü geçerse siktin seni dedim, buralarda sürünürsün. Ya geldiler. Bir grup geldi, öbürü geldi. Ama şanslıyım. Tek başına bir pitbosun o grubu idare etme şansı zayıf. Ama kumarhaneyi bilen, hafızası güçlü olan adam da benim. Masaları ben dağıtıyorum. Masalarda çip bittiği zaman onların hepsini anlatırım. Çipleri dolduruyorum, fill yapıyorum, drop yapıyorum. Ve en önemlisi kimde ne para var, kim ne harcıyor, kim oynuyor, kim oynamıyor, bunların hepsini biliyorum. Bu arada diğer kumarhanelerden müdür arkadaşlar geldi. Abiler. Abi dediğime bakmayın lan, benden 2 yaş 3 yaş falan büyükler. Çünkü camia genç. Tamam. Abi grubun başlangıcı süper oldu. Bir uçak geldi, 50 araba oraya. Interlimuzin bu arada Net Holding'in araba firmasıdır. Yağdırdılar. Limuzin, Mercedes, Buick, Buick. O zaman Tesla icadı olsaydı yemin billah Besim Tibuk 40 tane Tesla gönderirdi. Elektrikli olsun, havamız olsun diye. Grupları getirdik abi. Kasinoya saldık. Ha, bir tane detay var. Kredili oyun. Ya işte orası karışık. Zannediyor musunuz ki bu çok büyük kumarbazlar ceplerine, çantalarına milyonlarca doları doldurup gelip kumar oynuyorlar? Hayır, öyle değil. Kumarhane firmalarında bunların hepsinin bir kredi limiti var. Diyorlar ki, isim söylemem, sormayın boşuna. Ahmet abiye 3 milyon dolar verebiliriz. Peki. Bunları nasıl veriyoruz? Ahmet abi masaya gidiyor. Masaya oturuyor. Serdar'cığım diyor, bana bir 500 bin dolar ver diyor. Bir tane şey var. Defter gibi bir şey var. Çeke benzer. Ondan dolduruyorsun, imzalıyor. Sen ona 500 bin dolarlık plak veriyorsun. O plakları masalarda bozduruyor, oynuyor.
İsrail'lerde de bunun bir benzeri var. İsrail'den junket getiren adam herkesin kredi limitini belirliyor, sana bir tane kağıt veriyor. Diyor ki Serdar buna 100 bin, buna 200 bin falan filan. İsrail gruplarının limitleri daha küçük. Yani 100-200 bin dolar. Bizim <laughs> İstanbul grubu şöyle oluyor. Vasfi dedi ki fakstan bir faks geldi. Faks makinesinde, o zaman faks makinesi var. Al dedi Serdar'cığım kredi limitleri. Şimdi şöyle anlatayım. Şöyle anlatayım. Bankalar biliyorsunuz sendifikasyon kredisi falan alıyorlar. Haber oluyor böyle Bloomberg'de, NTV'de işte bilmem ne bankası 50 milyon dolar, 100 milyon dolar falan sendifikasyon almış. 30 tane banka buna konsorsiyum aracılık etmiş falan. Bana verdikleri faksta 150-200 tane adamın ismi var. Yanlarında onlara benim vereceğim kredi miktarları var. Alt toplamı ne kadar biliyor musunuz? Çok. Tahminlerinizi yazın. Söylemeyeceğim çünkü. Çok. Ama o rakamı bugün bir banka sendifikasyon kredisi olarak alsa yemin billah A haberinden tutun bilmem nesine kadar haber yapar. Öyle. Geldi bunlar. Bir daldılar abi. İçerisi yıkılıyor. Bizim çocuklar perperişan. Ben oradan oraya gidiyorum. Uyumadım. Size yemin ediyorum o 9 gün, 8 gün, 8,5 gün sürdü. Herhalde arada böyle günde 200 saat falan uyuyordum. Çok heyecanlıyım. Adrenalin pompalıyorum. Tuna'nın böyle 500 kilo kaldırmış halini düşün. Falan öyle. Neden? Çünkü her şeyi kafamda tutuyorum. Yazacak zamanınız yok. Teknolojiniz zayıf. O zamanlar zaten teknoloji tartışılır ve içeride acayip bir para dönüyor. Bu arada genel müdür orada. Erhan abi orada. The Marmara'nın başındaki adam. Geliyor Serdar diyor. Lan adam beni tanıyor düşün. Nedir durum diyor. Erhan abi diyorum. Şu anda 450 bin dolar kârdayız. Yani buna biz win diyoruz. 450 bin dolar kazanıyoruz. Şu herifte 800 bin var, şunda 600 bin var, şunda 200 bin var, şunda 300 bin var, şunda bilmem ne var falan. Devam olun diyor. Ya işte bunları kafada tutan adama da pit boss deniyor. Onu da sonra belki müdür yapıyorlar. Arada bizim holdingden de böyle dandik dundik adamlar da gelmişler. Biz de gelelim salça olalım diye. Onlar da senin böyle takım elbiseli falan görünce aptal aptal sorular soruyorlar. Ben onları çok fazla iplemedim. O 35 yıllık iş hayatımın başka konuları. Ya 35 yıllık iş hayatımda size sadece 10 yıllık kasinoları anlatıyorum. Neden? Çünkü seviyorsunuz. Diğerlerini de anlatmaya başladım. Devamı gelir. Peki. Bu junketlar birleşti. 8-9 gün bizim anamız ağladı. Çocuklar perperişan oldu. Ama müthiş çalıştık ve sonuçta milyon dolar bazında bir para kazandık. Masraflardan sonra.
Vergiden önce, vergi benim problemim değil. Masrafları biliyorum. 900 kişilik iki tane büyük junket'ın hakikaten güneş sisteminde yan yana gelmesi zor iştir. Diyeceksiniz ki abi daha da anlat, daha da anlat. Oğlum bu kadar. 5 saat size junket masada çocuklar çiş yapmaya gitmek isteyen beni arasın, yemeğini masada yesin falan, onları mı anlatayım? Yazın aşağıya anlatayım. Bugünlük bu kadar. Ha diyeceksiniz bak bu konuda haklısınız. Sonra ne oldu? Junket bitti. Erhan abi dedi ki Serdar'a ne haber? Abi dedim işte bitirdik, hayırlı olsun. Dedi Serdar İstanbul'a gelmek ister misin? Dedim abi isterim. Ama dedi pitboss olarak. Dedim pitboss olarak gelmek istemem. Neden? Çünkü oraya gitmişken pitboss 10 sene pitboss olursun. Ben güneyde müdür olacağım. Ondan sonrasına bakalım dedim. Ya kafayı da kullanmak lazım. Küçük yerde büyük adam olacaksın. Büyük yerde kendini ezdirmeyeceksin. Hadi bu da bugünün kıssadan hissesi.